11. sorumuzda beraberiz. Dik dairesi silindir şeklindeki bisküvi paketine kakaolu ve vanilyalı bisküviler tabanları çakışacak şekilde şekildeki bir tek sıra halinde yerleştiriliyor demiş. Kakaolu bisküvilerin yüksekliği vanilyalı bisküvilerin yüksekliğinin iki katından fazladır demiş. Vanilyalı bisküvilerin yüksekliği 2 mm'dir demiş. Bir bisküvi paketinin içerisinde 4'er tane kakaolu ve vanilyalı bisküvi sığdığına göre demiş. Bisküvi paketinin yüksekliği aşağıdakilerden hangisi gibi olamaz demiş. Bakalım arkadaşlar şimdi 4'er tane koyulmuş. Şimdi vanilyalı, bir dakika, vanilyalı ve kakaolu arkadaşlar bakalım. Bunlar 4 tane koyulduğu için 4 çarpı 2 ne arkadaşlar? 8. 8 milimetre yapar. Bu da neymiş arkadaşlar? Bu bir tanesi bisküvilerin yüksekliği vanilyalı bisküvilerin yüksekliğinin iki katından fazladır. Çarp 2 ile 2 çarp arkadaşlar 4. Demek ki bir tanesinin yüksekliği neymiş arkadaşlar? Büyüktür 4 arkadaşlar. Şuna x diyelim. X büyüktür 4. Doğru mu? Evet, 4 tane olduğu için arkadaşlar 4x büyüktür. Neymiş arkadaşlar? 4 çarpı 4 o da eşittir 16. Yani buranın yüksekliği neymiş arkadaşlar? 16'dan büyük olacak. Yani 4 tane kakaolununki. Peki ne diyor burada? Bisküvi paketinin yüksekliği arkadaşlar. Bu nedir arkadaşlar? 4 tane x artı ne olacak? Bir de normal vanilyalı paket vardı 8, değil mi? Bunun toplamı kaç olması lazım arkadaşlar? 4x bu 16'dan büyük olduğuna göre 16 artı 8. Bu da ne olacak arkadaşlar? 4x'te 4x'te artı 8'de 16 artı 8'den büyük olması lazım. Yani 4x artı 8 büyüktür 24 olması lazım arkadaşlar. Şimdi diyor ki hangisi olamaz? Şimdi biz şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. 24 köklü ifadelerle verildiği için 24'ün köklü ifadenin içine olması için ne olması lazım? 24 eşittir. Kök içine attığın zaman arkadaşlar ne oldu? 24'ün karesini alıp içeri aldığın zaman ne oldu? 576 olacaktır arkadaşlar. Hangisi kök 576'dan küçüktür ifadesini bulduğumuzda cevabımız olması lazım. Burası ne olur? 20'nin karesi 400, 2 ile çarptık kök 800. Bu olabilir mi? Evet. Geldik buna. 14'ün karesi 196. Onu da 196 ile 5 ile çarparsak ne olur arkadaşlar? 930 kök 930 olur arkadaşlar. Bu da büyük oluyor. 11'in karesi 121. 10 ile çarparsak ne olur? 1210. Bu da kök 576'dan büyüktür. Geldik buna. 8 kere 8 64. 3 ile çarparsak ne olur arkadaşlar? 3 ile çarptığınızda ne oldu? 192 kök 192 olduğu için cevap neymiş arkadaşlar? Bursa olacaktır diyoruz.